Herkese merhabalar arkadaşlar. Bugün yine bir videoyla karşınızdayım. Evet. Oyunun ismi Zombie Age üç. Türkçesini söylersek Zombie Age üç yani bu. Evet, oyun zombili, çatışmalı, silahlı falan filan işte. Yani biraz ketçaplı bir oyun olacak, baştan bir söyleyeyim. Diyor ki bize ateş et diyor, vur diyor kafalarına diyor. Arkadaşlar böyle işte görevler falan veriyorlar. Solda mesela sekiz tane normal zombi öldür diyor. Öldürüyoruz. Yani oyun bayağı hoşuma gitti. Önceden de bu üçüncü oyunu, ikinci oyununu önceden ben oynamıştım. Hoşuma gitti. Üçü bambaşka bir güzel. Mission complete diyor. Görev bitti diyor. Bu kadar diyor. Hadi evine <laughs> diyor. Evet. Yeni silahımızı alalım şuradan. Upgrade edelim. Evet. Şimdi asıl oyuna geldik. Spin diyelim. Çevirelim bir. Özellik gelecek. Aynen. Ayakkabı geldi. Güzel. O hızlandırıyor. İşte böyle özellikler var. Görevler var. Yani çok garip ve güzel bir oyun. Neyse hemen girelim. Başta buna bir girelim. Evet, devam ediyoruz. Diyor ki adam gönderelim mi yanına diyor. Gönderin abi. Mesela şu bizden o okey dediğim için yanıma adam geldi. Cancel deseydim gelmeyecekti. Arkadaşlar bu görevimiz on üç metre gideceğiz solda. Bu çocuğu helikoptere götürmemiz gerekiyor. Tabi ölmeden. Çocuğun ölmemesi gerekiyor. O adamda şey var. E, top var. Yani sopanın ucunda top. Güzelmiş. Benimki de çekiç işte, öyle vuruyorum kafalarına. Neyse gel hadi direkt bitirelim. Hiç uğraşmayalım. Giderken de iki zombi aldı. Güzel. Gayet iyi. Böyle görev yapıyorsunuz. Şeyler açıyorsunuz. Mesela bu mesela U S Boost bir Times görevini de tamamladım mı? Yeni karakter motor beş Kağıt para öyle işte ya. Zor oldu anlatım. Neyse bu geliyor işte. Bu karakter. Böyle karakterler var. Mesela Joker, Deadpool, Batman, Wolverine. Bu ne bilmiyorum. Motorcu, vampir. Bunu da bilmiyorum mu? Aa bir şey. Yok bilmiyorum bunu. Bu Ghost Rider. Bunu bilmiyorum. Bunu da bilmiyorum. Thor mu? Oğlum Thor ne alaka bu? Neyse. Lucky. Bunu da bilmiyorum. Michael diyor. Blondie. Bu bir yerden tanıdık geliyor ama hatırlayamadım. Bu da böyle işte futbol şeyi. Yani futbol oynayan bir adam ama bilmiyorum. Santa. Bu da Noel Baba sanırım. Öyle gözüküyor. Burada da olmazsa olmazımız Terminator. Ee, burada da Harley Quinn. Şu çok hoşuma gitti ya, Ninja böyle. Böyle yani burada da Hawkeye var falan filan işte. Geçelim. Buradan ödülümüzü alalım. Hemen yeni bir maça girelim. Oyun böyle, siz de indirebilirsiniz. Güzel bir oyun. Hemen şuradan kıralım. Bam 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 bam. Şu sağ üstteki silahı da basınca diğer silahı alıyorsunuz. Şu sol üstteki de özellikler. Bomba var. İlk yardım çantası basınca canınızı fulluyordu. Ya da yarıya mı getiriyor bilmiyorum. Diğeri ise cephanenizi dolduruyor. Ama full doldurmuyor. Bundan bir tane daha var. O full dolduruyor cephaneyi. Böyle bilgilendirici bir video da oldu. Yani oyunla alakalı. Böyle bunu geçsek mi ki? Hadi geçelim. Ve motorumuzu aldık. Karakterimizi de aldık. Hemen select diyelim. Train deyip güçlendirelim. Bayağı bir güçlendirelim. Tamam. Guns diyor. Shotgun çok güzel ya. Neyse. Ee, hemen şey yapalım. Ee, motor, bu farklı bir mod. Motor sürüyoruz. Daha yeni de görevde motor almıştık. Joystick'le yine hareket ediyoruz. Bununla da ön kaldırıyoruz. Hızlanıyoruz. Sağ üstte kilometremiz yazıyor, yani hızımız.
Bunda da böyle bosslara değince canımız gidiyor. Bakın mesela ona değdim, direkt tek yedim. Dikkat etmeliyiz. Arada da hızımızı düşürsek güzel olur. Ben bunun bir açığını buldum sanırım. En altta gideceksiniz ya da en üstte. En altta bana hiç çıkmadı. Ama en üstte çıktı. O boss daha yeni ki. Gidelim. Bakın çıktı. En altta da deneyeceğim, olacak mı bir bakalım. Yalnız zor ha. Yani kolay görünebilir olabilir ama zor arkadaşlar. Ha bu arada söylemeyi unuttum. elli bir abone olduk. Herkese çok teşekkür ediyorum. Destek veren işte yani bir tane daha bir şey söyleyecektim ama neyse unuttum. Ama yani bu abone ile alakalıydı. Unuttum neyse. beş yüz metre gittik. Abi nitroyu alamadım. O nitro bayağı bir hızlandırıyor bu arada. Bayağı iyi yani. Bakın mesela o koniye değdim. Canım gitti. Aa, boss geliyor. Ya tabi eğer bu ön kaldırmaya basmazsanız motor yavaşlıyor. Eğer bir yere de çarparsanız zombiye falan şey oluyor. Ya şey ol, ne denir? Ha, yavaşlıyorsunuz. Bir an aklıma gelmedi ve boss'a değdim, öldüm. Böyle yani. Hemen şuradan çevirelim yine. Evet, şuradan da hemen bir shotgun alalım abi. Shotgun yani görevleri yapalım. Alab yeterse alalım. on yetmedi. on istiyor buna da. Neyse bakalım. Şuna girelim bir de. Gel. Yanıma karakter çağırdım. Hemen öldürelim. Direkt tarayacağım.
Bir de e, maçı bitirdiğinizde, görevi tamamladığınızda etraftaki zombiler ölüyor. Uçak füze atıyor. O da güzel olmuş. Yani böyle giderken de füze atıyor. Bütün zombiler temizlensin diye. Evet, biraz az kalmış. Aha, dört geçtim. Çok iyi. Shotgun'ı aldık. Ekip güçlendirelim biraz. Sıradaki Hawkeye, yani Clint. Avengers'ın olmazsa olmazı diyeceğim. Infinity War'da çıkmadı adam. Neyse. Öyle. Shotgun'la da bir oynayalım. Arkadaşlar shotgun uzağa vurmuyor ama yakından yani en iyi silah diyebilirim. Yani bilmeyen de yoktur. Bakın direkt tek attı. Hatta arkasındakini de mi? Ne öldürdü? Bam. Abi çok iyi be. Yani efektleri olsun, animasyon olsun efsane yapılmış. Böyleydi. Neyse arkadaşlar, bu videodan da bu kadar. Yani like atmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Bay bay. Video bu kadardı. Bay bay yani. Bay bay.